Herhangi bir çıplaklık mıplaklık bir şey yoktur diye tahmin ediyorum.
Yok, bu sefer
Hazırım. Hazırım. İlhan Çiçek Deniz ne kadar fazla dizide rol alıyor ya. Yok değil mi? Okey tamam hadi bakalım.
yine mi uyarlama dizi demeyeceğim. Böyle sıkacağım kendimi, en sonda diyeceğim.
Ha, uyarlama mı da?
Bahsedeceğim dizinin adı Alev Alev.
Demet Evgar'ı çok seviyorum ya.
Bir Fransız dizisinden uyarlama. Le Bazar de la Charité. Bu arada uzun dizi çeke çeke artık nasıl alıştıysak daha geçen sene yayınlanan diziyi hop paket servis gibi kanalın kapısına temassız teslim ettiler de üç bölüm yayınlandı bile. Hı hı. Temassız da bu. Bu arada bin sekiz yüz doksan yedi yılına geçen orijinal dizide gerçek bir olaydan yola çıkarak yazılmış.
Covid dönemi başlandı çekimlere.
Çoğu kadınlar olmak üzere yüz yirmi altı kişinin öldüğü bir yangından. Bizim versiyonda da yangın, yardıma muhtaç kadınlara umut olmak için düzenlenen ama elit tabakanın palyaçolarla eğlenmek için buluştuğu bir yardım gecesinde tarihi bir sarnıçta
Abi kapalı alana niye böyle bir şov şeysi alırsın? Bundan mı çıkıyor yangın? Yangın bundan mı çıkıyor? Bundan çıkmıyor mu?
çıkıyor. İçi kadar kapalı mekanda ağzından alev püskürten ve elinde alev döndüren adamları da görünce diyorsunuz ki heh, demek ki yangın bizim eğlence anlayışımızdan çıkıyor.
Bundan mı? Perde var yanında. Evet.
Ama yok, orijinalinde bir film makinesinden çıkan yangın bizde de kapıyı
Aga Titanic mi bu? Titanic'te de gemi batmaya başlayınca alt katta yazık fakir insanları kilitliyorlar izdiham yaratmasınlar diye. Gerçekten saç tarıyor yani o zaman insanlar içeride.
açayım. Yok. Başrol kızlardan birinin sevgilisi kızın babasıyla birlikte tarihi sarnıçtaki eserleri kaçırabilmek için bir plan yapmış. Meğerse eserlerin de yokluğu belli olmasın diye bomba patlatacaklarmış. Yangın başlayınca bomba yanlışlıkla patlamış. Yani iz bırakmamak için yüz küsür kişiyle organizasyon düzenleyip altlarına da bomba koymuşlar ha.
Sonra incelemeyecekler mi yani onu kimse? <clears throat> Yangın sonrası, her yangın sonrası bu arada inceleme yapılır. Yani bu tarz olaylarda hani nereden olduğu, patlamanın sebebi ne, e, içeride patlamaya sebep olacak ne var ne yok. Göreceğiz dördüncü bölümde ben de derler. <laughs> Tamam Çınar, sen bize anlat. Sorgulama, niye sorguluyorsun?
Tankla vursalarmış. Cidden hayal gücü müthiş. Eğer sizin de öyleyse bir tavsiyem olacak. World of Tanks.
Oo!
Bak kabul edin, sponsora güzel bağladım. World of Tanks seslendirmeler de dahil ol.
Müthiş. Nihayet çok sevgili Murat Soner reklam almış. Ben bir Murat Soner takipçisi, ben buna sevinirim. Vallahi ben sevinirim buna. <laughs> Gerçekten sevinirim. Bak bak ne kadar zamandır, aylardır takip ediyoruz. Tek bir tane sponsor alamaz mı ya bir kanal? Çok şükür nihayet ben sevindim. Helal hoş olsun. Onu bile süper bağlamış. Ama biz reklamı geçelim. <laughs> Reklam atlı seçeneğiyle Murat abi. <laughs> Teşekkürler.
Yerli diziyi bile tanka bağlayabilen Türkiye'deki tek kanalın bu videosuna sponsor oldukları için Wargaming'e teşekkür edip devam edelim.
Peki senin de Alman yok mu?
Nerede kalmıştık? Ha, kızı mekanda garsonluk yapan
Ya. Nasıl tanımıyor abi? Hayır, o onu nasıl tanımıyor? Öbür kadın nasıl bundan sonra sen çocuğun annesi olacaksın diyor. Burada makyajı efsane yapmışlar. Makyaj sanatçısı kim acaba dizinin? Nasıl tanımıyor abi?
Neyse ki kız Deadpool gibi olmasına rağmen ikinci günde ameliyat olup üçüncü günde yataktan kalkıp iyileşiyor ve artık o evin kızı oluyor.
Makyaj çok iyi be. Vallahi çok iyi. Makyaj iyi ha.
Ama en yakın arkadaşı da çok büyük yasta. Ne mi yapıyor? Üçüncü gün ciğer yerken aşık oluyor.
Hop iki. Üç.
Sürme sürme. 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 Sürme.
Bak bir de bu var.
Mal.
Zamanın bu kadar hızlı
Ya. Yani <laughs> yani bir arkadaşıma bak, bir arkadaşım bir arkadaşımın başına ufacık bir şey gelecek, ufacık bir şey, tırnağına falan zarar gelecek. Aa, size bir söyleyeyim mi? Yemin ediyorum yani ben aylarca kendime gelemem. Arkadaşım kendine gelir, kendini toparlar, ben kendimi toparlayamam.
Diziler iki buçuk saat sürüyor ya. Helal olsun. Memlekette günler çabuk geçiyor da ay sonu bir türlü gelmiyor ya. Onun gibi bir şey sanırım. Neyse, bu arada dizi üç kadının hikayesi. Bir kadın daha var ki o da esas başrol.
Ha.
Oyunculuğunu çok sevdiğim Demet Evgar. O da yine eşinden şiddet gören bir kadını canlandırıyor.
Bayılırım. Bayılırım.
Evet, yine diğer ülkelerde komedilerle ünlenen oyuncuların dramlarda oynaması gayet normalken komedinin kalmadığı, komedi anlayışının da o olduğu ülkemde dram mecburiyet haline geldi artık. Eski belediye başkanı
Sadece garson mu çocuk? Nasıl sahte pasaport çıkartıyor? Yani devletle bir bağı olabilir mi? <laughs> Joker eleman yani gerçekten ama. Joker eleman gibi değil mi ama? <clears throat> Evet, vasfını ben de tam olarak çözüyorum. Antikacı gibi bir şey bir de. Ha. Aynı zamanda antika... Aha, çocuk çocuk İsveç çakısı gibi bir şey yani. Bildiğin İsveç çakısı lan çocuk. Değil mi? İsveç çakısı da böyle. Her şey geliyor elinden, her şey var. Diyorsun ki soda açayım, açıyorsun. Ne bileyim işte bıçakla bir şey keseyim, kesiyorsun. Dur bir yeri deliyim diyorsun, deliniyor.
girince diyorsunuz ki helal olsun, bak en sonunda bir dizimizde akıllı ve ne yaptığını bilen bir kadın kurgusu. Ama daha sonra yine kocasından kaçarken Luna Park'ta dönme dolaba binen, uykuları gelince sahte pasaportla otelde kalan, kızın ateşi çıkınca hastaneye yatıran kadın bir de hazır gelmişken gebelik testi yaptırayım deyince yakalanmasın mı? Ben de dizinin
Aa, nasıl yakalanabilir ya? Nasıl yakalanabilir ya? <laughs> Çok saçma. Oysa ki yani hastaneye falan girdiğinde ettiğinde otelde kaldığında mı aldığında adın sanın yok yani. Ama sahte pasaport sahte bir isimle mi kayıt oluyor o zaman? <laughs> Hastanedeki gebelik testlerinde bu arada kan tahlili yapıyorlar. Kan tahlilinden çıkıyor ama. Sıfır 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 direkt tutun, direkt tutun. Direkt tut. Tuttum. Tuttum. Manuel Samuel oynayacağız bugün. Cinnetlik yayın bugün.
afişini görünce kadınlar bir oldu da erkeklere ihtiyaçları kalmadı sandım. Ama bilin bakalım ne oldu? Erkekten kaçan bir kadını yine bir erkek kurtardı. Ve bir kadının başka bir kadına söylediği cümle de şu oldu.
Kadın dediğin böyle kan kusar, kızılcık şerbeti içtim der. Kıracaksın dizini, oturacaksın evinde.
Bak
Cevap olarak ne diyor? Bu çok önemli.
Çünkü şunu kabullenmek lazım. Böyle insanlar var. Böyle kadınlar da var. Var yani, yalan değil. Oysa ki hani biz kadınlar olarak ekstradan birbirimize destek olmamız gerekiyor. Yanımızda olmamız gerekiyor. Ee, arkamızda durmamız gerekiyor en azından her koşulda, her şeyde. Bunu diyenler de var. Şimdi bu kadın ona ne diyor? O daha önemli. Ha, gerçek hayatta olmayan bir durum değil. Yani o yüzden dizide olabilir. Bence o konuda çok da bir problem yok. Çünkü var. Önemli olan buna ne cevap verdiği o sahnede. Ama teyze çok haklı. Yani şey mi diyor mesela, haklısın. Çok haklısınız. Evet kesinlikle öyle mi diyor? Yoksa şey mi diyor? Ya ne diyorsun ya? Ne konuşuyorsun? Sene iki bin yirmi lan. iki bin yirmi lan. Ulan bin dokuz yüz yirmi üçte gelmiş Atatürk çat diye cumhuriyet kurmamış mı? Oturmuş kadınlara seçme seçilme hakkı vermemiş mi? Sen ne anlatıyorsun ya boomer? Ne anlatıyorsun? Diyorsa o zaman çok okey. O zaman çok okey. Ha şey diyorsa eğer he falan yapıyorsa o zaman problem var tabii. Ha, benim için önemli.
Dizi uyarlama ama bu lafları orijinalinde bulamazsın ha. Şimdi ben diziden böyle bahsedince yanlış anlaşılmasın. Alev Alev hali hazırda Türkiye'deki birçok diziden daha izlenesi. Hiç es geçmeden özellikle yangın sahnesindeki emeklerinden dolayı da tebrik ediyorum. Ama sanki
Nasıl olsa televizyon izleyicisi, ne versek gidiyor.
devri yavaş yavaş bitmeye başladı gibi. Daha önce de dediğim gibi artık bu uyarlama işlerine de çok takılmıyorum. Çünkü uyarlama bizim genlerimizde var. Hem de ta ellili yıllarda Drakula'yı İstanbul'a getirdiğimizden beri.
Doğru.
Sonra ne oldu? Batman oldu Batman, Superman oldu Superman, Wolverine'den Asi Kabadayı, Kaptan Amerika'dan
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu arada o yılların afişleri biraz sıkıntı. Hani şimdilik çok sıkıntıya denk gelmedik de. Hani ilerleyen sahnelerde yaşar mıyız ki acaba böyle bir şey? Çok riskli yıllar biliyor musunuz? Yani o zamanlar sinemada her şeyi oynatmak serbestmiş. Yok mu? Tamam.
Binbaşı Tayfun çıktı. Hatta Kaptan Amerika'yı bir kez daha uyarlayıp kafasındaki A'yı bile silmeyen Yeşilçam, adamın A'sı dedi, yine uyarladı.
Oha.
Siz bakmayın şimdiki Ramo'ya. Memleket Rambo'nun Ramo olduğu günleri de gördü. Düz geçitlerde satılan Sukuni marka radyo iki gün sonra nasıl bozulduysa hiçbiri de iki yıl sonra hatırlanmadı bile.
<laughs>
Geriye yani bugüne sadece bizden çıkma kahramanlar kaldı.
Ya.
Ha biz alev alev derken binbaşı Tayfun'a ne ara geldik? Demeyin. Ya da o zamanki uyarlamalarla bu uyarlamayı kıyasladığımı
Aa, bu arada sıfır sıfır çok sevgili öğretmenlerimiz, öğretmenler gününüz kutlu olsun efendim. Atanamasanız da hakkınız da yense Başka şeyler de yaşansa hepiniz iyi ki varsınız. Özellikle chatimizde yüksek ihtimalle çok fazla genç öğretmenimiz ya da öğretmen adayımız, belki öğretmenlik okuyanımız vardır. Ben de bir öğretmen çocuğu olarak efendim, öncelikle çok sevgili anamın babamın Öğretmenler Günü'nü kutlayayım. Daha sonrasında sizlerin Öğretmenler Günü kutlu olsun. İnşallah eee, hep çok güzel öğrenciler yetiştirirsiniz. Umuyorum ki. Çok onurlu bir mesleğiniz var. Umarım iyi birer öğretmen olursunuz.
Da düşünmeyin. Benim derdim ortaya çıkan iş değil. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi yerli dizilerini sayarken ilk onda hiç uyarlama dizi yokken neden hala bu yolu tercih ettiğimizi anlamaya çalışmak. Ha, hemen de Ezel'de Monte Cristo'dan araktı. İsveç malı mobilya gibi dışarıdan demonte gelenleri burada birleştirenleri ne yapacağız? Ha işte beni konuşturmayın şimdi.
<laughs> Dın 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 dın. Büyük Selçuklu incelemesi. Ha. Tarihi dizi mi eleştirdi? İnşallah be beğenmediyse çok üzmüştür insanlar. <laughs> Vallahi uğraşmışlardır. Gerçekten uğraşmışlardır. Ee, efendim High Potato, e, Potato